Öncelikle şu anda 5000 aboneyiz arkadaşlar. Bakalım 2020 sonunda kaç abone olacağız? Evet, 2020'nin son videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bok gibi bir yılda, Allah belasını ya. Hatırladıkça moralim bozuluyor ya. Umarım 2021 yılı, yani yeni yılda mutlu, huzurlu, sağlıklı, güzel, ülkece mükemmel bir yıl olur. Ne umudunuzu kaybetmeyin. Karanlık günler güzel günleri doğurur. Bu yılın son videosuna özeldi arkadaşlar. 2020 yılının başından sonuna kadar soktuğum bütün lafları derleyip sizlere bir video hazırladım. Bu yılı kalın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Pardon hocam, gözlüğümü unuttum da. Aa, çok büyük başarı. Sadece filtre ve makyaj. Yalnız herkes yediğinden ikram edermiş.
Taking my life, thinking it's right, switching and missing the point to the type.
Emin misiniz kızlar? Hiç üzülmedim. Ucuz mala çok talep olur.
First, let me hop out the motherfucking Porsche. I don't wanna hit the ass, no shit.
Kadının boyu kısa diye böyle küçük şaka yapmış, küçük şaka. Tercihlerimi söylüyorum. Yemekte kimyon, kadında minyon. Çekici değil, itici olacaktı o galiba. Kendimi ayarlardım. Arkadaş tecrübeli herhalde. Yani ben evden çıkardım. Kızlar gerçekten bunları mı istiyorsunuz? Çünkü hepsi bende var. Taşıyamayacağın yükün altına girmeyeceksin aslanım. O zaman gel seninle oynayayım. Demek ki yeni gelin. Üstündekiler olmasa 5 para etmezsin yani.
I was all alone on my own, it's okay though. Do you really love me? Do you really trust me?
Şimdi ben deniyorum.
These bitches love Sosa, oh and I know it.
Sonda sıçtım galiba. Bir düşüneyim. Gratis'te indirim var dedin de mazot mu yok dedim. Aman Allah'ım be. Ya kızın Instagram'ı var mı? Şarkının ismini soracağım.
These bitches love Sosa, oh and I know it.
Hemen geliyorum. Bir de reklam yapıyor. Dost başa, düşman ayağa bakarmış.
These bitches love Sosa, oh and I know it. Fucking with
Böyle değişim olmaz. Şimdi beni iyi izleyin.
Para mutluluğu satın almaz diyorlar ya. Yani ben Ferrari'nin içinde ağlamaya razıyım.
These bitches love Sosa, oh and I know it.
Hepsi diye isim yok ki.
Go ahead, be gone with it.
Evet, çünkü birden fazla var.
These bitches love Sosa, oh and I know it. Fucking with them old.
Olmayacak duaya amin demeyi bırakalı çok oldu be kardeşim.
Have you ever been hated or discriminated against? I have. I've been protested and demonstrated against. Picket signs for my wicked.
Ha, gitmişken de sana da bir beyin alalım ya.
Cartier frames and a turtleneck. Fancy.
Ya ben de bunu yapmak istiyorum ya ama benim bakalım ne eksik. Araba eksik arkadaşlar ya, kızlar. Şaka lan şaka, gülün diye. Araba var, manita yok. Bu ikisi için Mersin'e gelme bence. Ya kızlar, gerçekten böyle erkeklerden mi hoşlanıyorsunuz ben varken burada? Olmamış. Şimdi beni iyi izleyin.
Bottles in a bucket full of ice. Yeah. Better make room, room.
Böyle kızlar size yemek yapmaz demiş. Yapmasın, dışarıdan söyleriz. Arkadaş sanırım hepsiyle sevgili olmuş. Admin şey yazmış. Hangisiyle çıkardın? Asansörle. Boka düştüm desene.